Desem ki Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, Toprakların en bereketlisini sende sürdüm, Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki, Desem ki sen benim için hava kadar lazım, Ekmek kadar mübarek, Su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki, desem ki inan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak, bırak ben söyleyeyim güzelliğini Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber Günlerden sonra bir gün Şayet sesimi fark edemezsen Rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden Bil ki ölmüşüm Fakat, fakat yine üzülmemiş serih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğum gün sesim yok kubbede. ki aşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Seni arıyorum. Seni arıyorum. Seni arıyorum.